Tekö, Burakcan ortayı yaptı. Akintola topla buluşamıyor. Ruben Ribeiro dönen topu aldı. Ryan Abit. Ryan Abit Katranis'in koşusunu gördü. Bir kafa ve gol! yirmi üç. Gerginlik var. Ricardo Gomez ve Ryan Abit arasında iki takım oyuncuları o bölgeye geldiler. Sinirler biraz gerildi. Şu anda yaşananları uzaktan takip ediyor karşılaşmanın hakemi. Yerde kalan oyuncular var. Karar penaltı, işte Mame Diouf. Bu müdahale penaltı noktasını gösterdi hakem. Şumski dikkatli. Diouf geldi. Diouf geldi. Vurdu ve gol! Diouf iki sıfır yaptı. Ofansif tarafı da kuvvetli bir oyuncu Buğra. Bakalım oyuna girişi neleri değiştirecek Boupendza. Geçti kaleci Şumski. Müdahaleyi yaptı. Hakemin eli cebine gidiyor ve kırmızı kart. Boupendza takip etti. Şumski'yi geçti. Şumski kırmızı kart gördü. Direkt olarak Boupendza geliyor. Boupendza! Boupendza! Yine boş geçmiyor. Bu Atıf. Atıf'ın ortası. Oltan dokundu ve top ağlara gitti. Yine sonradan oyuna giren Oltan.